İyiyim. Bugün sizlerle Adopt Me oynayacağız. Evimi görüyorsunuz, hiç kusura bakmayın. Daha yapmadım çünkü. Yeni ev alacağım. Onu yapacağım. Şu anda bakalım kaç liram var. Ay, bin yetmiş işte. Evi alacağım evi göstereyim. Alacağım ev değil şu. Bakın bin iki yüz doksan. Şimdi koalanın uykusu gelecek. Petlerimi de göstereyim. Diğer hesabımda daha çok pet var. Bakın burada Fly Ride Ghost Dragon'um var. Burada Ride Potion'um var. Diğer hesabımda Goldorn var. Onu ride yapmayı düşünüyorum. Aslında. Arkadaşlar burada farklı ikizlerin part üçünü bekleyin. Tamam mı? Bekleyin yani. Geçmeyin. Sonra bakmamazlık yapmayın bakın. Üzülürüm ben çok. Neyse meydana ışınlanalım bari. Ay, geldik. Roblox mem. Lan geçmeyin ben ya. Ya Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlar ya Right Potion'ı trade yapalım mı? Right Potion. Right Potion, right. Right, right, right Potion. Right Potion'ımı koalayı kapatmak zorundayım. Yanlışlıkla içebilirim, ben başka birisini içireceğim. Arkadaşlar ben bunu kabul etmek istemiyorum. İstemiyorum yani, düşünsene Right Potion veriyorum. Sen ne veriyorsun ya? Allah Allah. Right Potion veriyoruz. Arkadaşlar bir trade atın lütfen. Yani bıktım. Right sürülebilir iksir. Bu iksir herhalde bu. Ben buna da vermem.
Şu aksolot vermiyorlar ya. Bir dakika, shop'ta aksolot. Kalmış aksolot. Please stop. Benim dogum var mıydı? Gel. Gel. Please dog, please dog, please dog. Please dog. Arkadaşlar please dog, please dog dedim. Şimdi yanlış. Bete trade yapıyor adam. Oha arkadaşlar, veriyor mu? Oha verdi arkadaş, inanamıyorum şu an. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Neyse tamam. Bete verdi resmen. Hot dog satıyor adam. Bright Potion'u kimse istemiyor. İstesin artık. Yeter ama ya. Yeter lan mı? <clears throat> Bu insanın da bir kalbi var. Arkadaşlar şimdi şaşırmayın. Benim şu an karakter avatarı yapasım var. Hadi çıkıp avatar yapalım öyle de. Hadi arkadaşlar. Hadi. Hadi arkadaşlar. Hadi. Size karakterimi de göstermiş oluyorum. Ay karnım çok pis gurulduyor arkadaşlar. Karnım acıktı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldik avatar bölümüne. Bakın bu benim karakterim. Bunu çok salak yapmıştım. <clears throat> Önce bir saçımıza bakalım mı? Ne hal? Bir dakika. Karakterimi şu an sıfırlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, önce karakterimizi sıfırlıyoruz. Ah, yüzü çok güzel. Ah, çok komik oldu.
Üstümüzü de sıfırladık da. <clears throat> Şimdi önce ben saçı seçmek istiyorum arkadaşlar. Saçımı. Saç. Neyse. Saç ne olsun saç. Saç oyun oldu. Saç olsun mu? Bu mu olsun? Bu mu? Bu da kolay zaten. Bu olsun. Hadi bu olsun. O üstü bu olsun mu? Çok güzel. Çünkü yüzümüz, yüzümüz, yüzümüz. Bu olsun. Yok ya, hiç uymadılar. Yok ya, hiç uymadı ya. Ay keşke bunu alabilsem ya. Keşke bir daha olsalar. Arkadaşlar ya. Bu ne kabalık. Üf. Arkadaşlar ya hadi. Yeni bir videonun sonuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bir anda kapatasım geldi nedense. Hadi bay bay.